Evet, merhabalar herkese. Bugün yine Bir Konu Bir Konuk programımızda çok önemli konuları konuşacağız. Nükleer tıp uzmanımız Doktor Mehmet Fatih Geçer bizimle birlikte, Aktif Hastanesi'nin uzman hekimi kendisi.
Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok önemli, çok ayrıntıyı bilmediğimiz ya da karıştırdığımız konuları konuşacağız.
Evet.
Canlı yayınımızda bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Yaklaşık yarım saat otuz beş dakikalık bir canlı yayınımız olacak. Aklınıza takılan, bizim şimdi konu başlıklarımızı söyleyeceğim. Onunla ilgili her soruyu Doktor Fatih Bey'e iletebiliriz.
Evet.
Evet hocam, Doktor Fatih Bey kimdir? Nereden mezun oldunuz? Ne kadardır buradasınız? Aktif Hastanesi'nde kaç yıldır görev yapıyorsunuz?
Evet.
Biraz bunlardan bahsedelim.
Şöyle, ben bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum.
Hı hı.
Ee, iki bin dokuz yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ee, uzmanlığı e, İstanbul Çapa Tıp Fakültesinden aldım.
Hı hı.
iki bin on dört yılında uzman doktor oldum. İşte mecbur hizmet görevimizi tamamladık. Ee, iki bin on sekiz yılından beri de Aktif Hastanesi'nde çalışmaktayım.
Evet. Ee, hocam siz e, nükleer tıp uzmanısınız.
Evet.
Öncelikle şunu e, sormak istiyorum. Radyoloji uzmanı ile aranızdaki fark nedir? Karıştırılıyor çünkü bu.
Şimdi şöyle, nükleer tıpla radyoloji aslında birbirine yakın branşlar. İkisi de görüntüleme üzerine bölümler.
Evet. Hı hı.
E, nükleer tıpın e, tabii farklı olduğu yönler var. E, nükleer tıp aslında genel itibariyle e, tanı ve tedavide radyoaktif maddelerin e, kullanılması esasına dayanıyor.
Hı hı.
E, radyolojide ise e, görüntülemede kullanılan e, makinalar radyasyonu vererek hastalarda bu şekilde görüntü elde ediliyor.
Hı hı.
Bizde ise hastaya damar yoluyla veya işte başka şekillerde radyoaktif maddelerin verilip e, görüntüleme yapılması veya e, bazı durumlarda tedavi seçeneklerimiz de mevcut.
Evet. Hı hı. O şekilde görüntüleme yapılıyor. Hı hı.
Biz Aktif Hastanesi'nde sintigrafi dediğimiz görüntülemeleri yapabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Yapıyoruz. Evet.
Aslında toplumda atom tedavisi, radyoaktif iyot bu biliniyor.
Hı hı.
Onlar da P E T C T dediğimiz kanser taraması. Bu da önümüzdeki süreçte yine Aktif Hastanesi'nde planlaması yapılıyor.
Hı hı. Olacak. Hı hı. Evet. E, Yalova'da sadece Aktif Hastanesi'nde var sintigrafi.
Evet.
E, sintigrafi nedir? Hangi durumlarda çekilir? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, sintigrafi genel bir isim aslında.
Hı hı.
Yani birçok farklı e, dokuyla veya organla ilgili sintigrafi tetkiklerimiz var.
Evet.
En çok yapılan kalple ilgili miyokard perfüzyon e, sintigrafisi.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde kemik sintigrafisi, e, böbrek sintigrafileri, tiroid, paratiroid, yani farklı organlarla ilgili sintigrafi dediğimiz görüntülemeleri yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama çoğunlukla yaptığımız kalp görüntülemesi, kalp sintigrafisi olarak geçiyor.
Hı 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 hı. Evet.
E, isterseniz bundan biraz bahsedebiliriz.
Evet, kalp sintigrafisi nedir? Anjiyo ile bir farkı nedir? Bunlardan biraz bahsedelim.
E, şimdi şöyle, e, kalp damar hastalıklarının tanısında e, kullanılan görüntülemelerden biridir kalp sintigrafisi.
Hı hı. Evet.
E, efor testi şüpheli olan hastalarda e, veya efor testi yapamamış hastalarda e, anjiyo gerekip gerekmediği ile ilgili kalp sintigrafisi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Gerekiyor. Hı hı.
E, kalp sintigrafisinde dediğim gibi hiç e, daha önceden kalple ilgili bir şikayeti olmayan hastalara da yapılabilir. Daha öncesinde anjiyo, bypass e, gibi cerrahi e, geçiren hastalarda da e, değerlendirme yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, teknik olarak da e, şu şekilde hastadan e, damar yolundan e, düşük doz bir radyoaktif madde veriyoruz.
Hı hı.
E, işte yarım saat kırk dakika sonra kalple ilgili e, gamma kamera dediğimiz cihazda bir görüntüleme yapıyoruz.
Hı hı.
Yani tek görüntüleme de yapabiliyoruz. Bazı hastaların durumuna göre iki veya üçüncü görüntülemeleri de yapıp aynı gün sonuçlarımızı verebiliyoruz.
Evet. Yani damar yolundan ilaç veriliyor.
Evet.
Ondan sonra böyle e, ultrason şeklinde değil, görüntüleme şeklinde gamma kamerayla çekiliyor kalp bölümü.
Gamma kamera dediğimiz cihazda. Evet. Yani şöyle
Aslında çok konforlu ve bütün kalple ilgili herhalde bilgiler alınabiliyor.
evet. Yani şöyle değerlendirmede baktığımız şeyler kalbin bildiğimiz şekliyle duvarları var.
Hı hı.
Yani kalbin damarlarını anjiyo direkt gösteriyor. Bizimkinde ise biz kalbin duvarlarındaki kanlanmayı değerlendiriyoruz.
Evet. Duvarlarını görüyoruz. Hı hı.
Ayrıca duvar hareketleri, yani kalbin genel durumu ile ilgili bir e, raporlama yapıyoruz.
Hı hı. Raporlama.
Bunun sonucuna göre evet kardiyoloji doktoru hastaları takipte de tutabiliyor veya anjiyo isteyebiliyor.
Anjiyo belki yapılıyor. Hı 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 hı.
Yani bu aslında anjiyo öncesi bir tarama testi gibi bir değerlendirme testi olarak kullanılıyor.
Evet. Hı hı. Kullanılıyor. Kemik sintigrafisinden bahsettiniz. Bu nedir hocam? Bunu hangi uzman doktorlar daha çok istiyor? Ne durumda gerekli?
Şöyle, kemik sintigrafisi onkoloji hastalarında e, kemiklerde bir tutulum var mı yok mu bunun için istenebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ortopedi ve fizik tedavi bölümlerinde de yine kemikle ilgili ağrı şikayetleri olan, işte protez geçirmiş e, veya kemikle ilgili bir enfeksiyon şüphesi olan hastalarda, e, yani kemikle ilgili herhangi bir hastalık düşünülen e, durumlarda kemik sintigrafisi yapılabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı. Evet. Evet. Yapılabiliyor.
Yani kemik sintigrafisinde teknik biraz daha farklı oluyor.
Hı hı.
Bunda da yine hastaların damar yolundan yine belli kilosuna göre radyoaktif madde veriyoruz.
Veriliyor. Hı hı.
Bunda ise üç dört saatlik bir bekleme sürecinden sonra kemiklerde tam tutulum sağlandıktan sonra bir otuz dakikalık bir görüntüleme, tüm vücut kemik taraması yapıyoruz.
Hı hı. Bütün vücut.
Evet. Yani bölgesel değerlendirmemizi de yapıyoruz. Tüm vücut kemiklerini de değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Yine raporlamayı aynı gün verip hastalarımızı gönderebiliyoruz.
Hı hı. Ee, hocam şeyi soracağım. Hani şimdi siz tabii bir e, Uzman olarak e, bizim belki her şeyi bildiğimizi hastaların zannediyor olabilirsiniz ama e, kafama takılan şu soru var.
Evet.
M R ve ultrasondan farkı nedir? Yani e, benim mesela dizimi e, M R da çekebilir.
Evet.
Ne durumda sintigrafi isteniyor?
Şimdi şöyle, nükleer tıpla radyolojinin temel farkı aslında şöyle.
Ortopedide özellikle. Hı hı.
E, radyoloji daha çok yapısal değerlendirme sağlar. Yani bir organda, dokuda veya vücudun herhangi bir yerindeki yapısal olarak orada bir bozukluk, işte bir arıza, bir hasar var mı?
Hı hı. Hı hı. Bir kırık var mı?
Bunu bunu daha iyi değerlendiren radyolojidir.
Evet.
Bizim değerlendirmemiz daha çok fonksiyonel, metabolik değerlendirme olarak geçiyor.
Hı hı. Hmm.
Aslında birbirine e, tamamlayıcı yöntemlerdir.
Tamamlayıcı aslında. Evet, onu anladım ben.
Evet, birlikte değerlendirdiği zaman daha kıymetli olmaktadır.
Tamamlayıcı. Daha kıymetli.
Yani e, radyolojinin çok alanına e, yorum yapmam doğru değil ama bizimkindekiler artık P E T C T'de tabii e, hem P E T hem C T kısmıyla hem fonksiyonel değerlendirme hem de yapısal ikisini bir arada hibrit yöntem olarak o daha ileri bir tetkik olarak günümüzde kullanılıyor.
Evet. Hı hı. Yapılıyor. Hı hı. Evet. Evet.
E, evet.
Yani teknoloji geliştikçe hani e, telefonların teknolojisi geliştikçe aslında tıpta da teknoloji gelişiyor.
Evet. Yani şöyle, nükleer tıpta aslında teknolojiyle çok ilişkili olan bir branş.
E, evet. Evet.
Yani Türkiye'de nükleer tıp yaklaşık otuz beş kırk yıldır sintigrafi tetkikleri yapılıyor ama P E T C T dediğimiz kanser taraması yaklaşık on on beş yıldır ülkemizde yine birçok merkezde yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani P E T C T teknolojinin gelişmesiyle nükleer tıpın önemi daha da arttı.
Hı hı. Daha da art. Evet.
Yani onkolojiyle, radyasyon onkolojisiyle de birlikte nükleer tıp çalışma imkanı buldu bu sayede.
Hı hı. Birlikte evet. Evet. P E T C de e, çok yakında Aktif Hastanesi'nde olacak.
Evet, planlaması devam ediyor.
Onları da evet hastalarımıza duyuracağız. Ama sintigrafide Yalova'da tek e, gerçekten önemli bir hizmet veriyorsunuz.
Evet.
E, çünkü hastaların işte diğer illere gitmesi gerçekten tamam ne kadar da yakın olsa Bursa'da, İstanbul'da çok konforlu bir süreç değil.
Evet. Evet.
Hem maddi hem manevi insanı yıpratan süreçler.
Evet.
Burada bir on beş dakikalık mesafeyle rahatlıkla sintigrafi çektirilebiliyor. Aynı gün sonuç verilebiliyor mu hocam?
Yani şöyle, evet. Tabii şöyle, Yalova ve çevresinde tek olmamız bizim için de avantajı, hastalar açısından da önemli bir şey.
Evet. Hı hı.
Yani çoğu hastada cüzi miktarda bir ek ücretle yani bu tetkikleri uzak mesafelere gitmeden yapabiliyoruz.
Evet. Evet.
Tetkiklerin tabii prosedürüne göre yarım saat içerisinde de sonuç verdiğimiz oluyor. bir iki saat içerisinde ama aynı gün sonuç ver, vermemiz çok hasta açısından konforlu oluyor.
Hı hı. Mutlaka veriliyor. Evet.
Ee, onun haricinde şöyle, radyasyonla ilgili belki hastalarımızın bazen aklına takılan sorular oluyor.
Hı hı. Evet. Evet, kanser yapar mı? Mesela şey, evet hocam, mesela ben halk diliyle sorayım.
Çekinebiliyorlar.
Şimdi e, sintigrafi istedi diyelim ortopedi doktoru.
Evet.
E, ben de böyle bir şüphe, ay fazla radyasyon alacağım, acaba beni kanser yapar mı, işte etkiler mi, arttırır mı diye e, hepimizin kafasında bir soru işareti var.
Evet.
Bunun nedir oranı?
Yani şöyle, şöyle aslında bize gelen hastalarda en çok bir radyasyon açısından bir de kapalı alan açısından hep sıkıntı görüyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Bu açılardan aslında bizim bölümümüz konforlu.
Hı hı.
Yani cihazımız tamamen kapalı bir cihaz değil, M R gibi.
Evet.
Gürültülü de değil.
Hı hı.
Yani radyasyon açısından şöyle diyebiliriz. E, hastalara verdiğimiz dozu biz çocuk hastalara da sintigrafi yapabiliyoruz. Erişkinlere de, yani her yaş grubunda e, kilosuna göre belli bir e, dozu ayarlayıp o şekilde teknik arkadaşımız, teknik personelimiz bu şekilde e, uygulamayı yapıyor bizim gözetimimizde.
Hı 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 hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani buradaki radyasyon dozu çok düşük. Yani e, normal bir akciğer röntgeni veya vücudun herhangi bir yerine röntgen e, bütün arkadaşlarımız yani bu çekimlere girmişlerdir.
Evet. O kadar yani. Tabii.
Röntgendeki verilen dozla eşdeğer. Hatta bir de verdiğimiz doz bir gün içinde vücuttan tamamen atılıyor.
Atılıyor.
Yani terle, idrarla, dışkıyla da radyasyon atılabiliyor.
Hı hı.
Ayrıca bu radyasyon prensibine göre de zaten vücuttan yirmi dört saat sonra herhangi bir radyasyon kalmıyor.
Hı hı.
O açıdan da güvenli oluyor.
Hı hı.
Ama biz genel itibariyle hastalara çekim yapıldıktan sonra işte özellikle küçük çocuk, beş yaşın altındaki çocuklar ve e, hamilelerden e, bir gün uzak durmasını istiyoruz e, çekim yapılan hastalarımızın.
Evet, çocuklara soracaktım hocam. Yapılıyor mu? Hı hı.
Ama aynı evin içerisinde bulunmasının bir mahsuru yok.
Hı hı.
Farklı odada bir gün uzak durmaları yeterli oluyor.
Yapılabiliyor. Hı hı.
E, farklı tedavi yöntemleri var.
Hı.
Biraz önce söylemiştim.
Çocuklarda ne zaman, niçin kullanılıyor hocam sintigrafi?
Şimdi çocuklarda sintigrafi, yani kemik sintigrafisi, böbrek sintigrafisi, yani yaş grubuna göre farklı sintigrafiler istenebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kalp sintigrafisi çocuklarda çok istenmiyor.
Evet.
Genelde belli elli altmış yaşın üzerindeki, yani kalp damar hastalığı açısından riskli bireylerde kalp oluyor.
Hı hı.
Ama çocuklarda e, tiroid, e, kemik, böbrek, bu sintigrafileri yani birkaç aylık çocuklara bile güvenle yapabiliyoruz.
Evet. Hı hı. Yapılabiliyor. Çok iyi.
Evet.
Aslında e, diğer branş hekimler için de çok e, önemli değil mi? Mesela bir çocuk doktorunun sintigrafide işte çocuğun anatomik yapısını görmesi çok farklı.
Evet. Fonksiyon, yani böbreklerin fonksiyonu açısından kıymetli bir bilgi sağlıyor.
Hı hı hı.
Yani diğer tetkiklerde de dediğim gibi belki tamamlayıcı bir bilgiyi biz verebiliyoruz.
Evet. Hı hı. Siz veriyorsunuz. Evet, ayrıntılı. Bu arada canlı yayınımızda sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, bir soru vardı hocam. Ee, böbreklerine taşla ilgili sintigrafi çektirmem faydalı olur mu diye bir soru geldi.
Yani şöyle, böbreklerdeki taşı zaten ultrasonla veya tomografi ile tespit edilebiliyor.
Hı hı. Yapılabiliyor.
Böbrekte iki farklı sintigrafimiz var. Biri dinamik böbrek sintigrafisi, diğeri de statik dediğimiz. Yani statikte daha çok böbrekte herhangi bir kalıcı hasar oluşmuş mu?
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili değerlendirme yapabiliyoruz. Dinamik böbrek sintigrafisinde ise böbreklerin verdiğimiz radyoaktif maddeyi konsantre etme, tutma, daha sonrasında ekskresyon dediğimiz boşaltma, yani tam böbrek fonksiyonu açısından tam bir değerlendirme yapabiliyoruz.
Hı hı hı. Hı hı. Önemli. Hı
Yani böbrek fonksiyonu etkilenmiş mi, bir fonksiyon kaybı var mı?
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili e, genel bir değerlendirme yapabiliyoruz.
Yapılabiliyor. Hı hı. Kadın hastalıklarının teşhisinde mesela işte miyomu görmekte ya da işte rahimin iç duvarını dediğiniz yani duvarı görmekte daha etkili.
Yani şöyle aslında bizim yani dediğim gibi yapıdan ziyade bizim fonksiyonel bir değerlendirme.
Hı hı. Fonksiyonel.
Yani kadın hastalıkları ile ilgili bizim çok bir alanımız yok.
Hı hı. Hı hı. Yok.
Yani şöyle bir avantajlı durumumuz var. E, Hamilelerde mesela bazen pulmoner emboli dediğimiz akciğere pıhtı atma şüphesi e, olduğunda hastalarımız tomografiye giremiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani gebelikten dolayı.
Hı hı. Evet.
Yani onda bizim akciğer sintigrafimiz var. Akciğer perfüzyon dediğimiz, yani akciğerin kanlanmasını e, hamilelerde öyle bir değerlendirme yapıp yani güvenli bir şekilde çocuk açısından da hamile açısından da e, öyle bir avantajlı alanımız var.
Hı hı. Hı hı. Görmek için. Hı hı. Evet. Yapmak. Evet. Ee, tabii hocam şu an Türkiye'nin çok önemli gündeminde olan e, Covid on dokuz. Bu pandemi süreci devam ediyor.
Evet. Evet.
Gerçekten e, biz sosyal mesafemiz şu anda olduğu için e, maske takmıyoruz ama e, dışarıda da hastanede de maske takılıyor.
Evet.
Öncelikle bu süreçte yine sintigrafiler çekildi mi? Siz çalıştınız mı? E, ikinci sorumda hastanenin işte dezenfeksiyonu ile ilgili sintigrafi istenilen hastalar e, rahatlıkla gelebilirler mi?
Hı hı.
Hijyen açısından, hastanenin korunması adına biraz da bunlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet. Şimdi şöyle, biz iki senedir e, zaten Aktif Hastanesi'nde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani bize Yalova'dan e, ve çevresindeki ilçelerden birçok hasta çekimi yaptık.
Evet. Hı hı.
üç binin üzerinde hasta çekimi gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bunlarda zaten genel e, uyduğumuz kurallar belli.
Hı hı.
Radyasyon güvenliği açısından da dikkatli çalışıyoruz.
Evet.
Sterilite, hasta enfeksiyon açısından da zaten iki senedir bu kurallara dikkat ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Şöyle, biz aslında diğer branşlara bağlı olduğumuz için pandemi sürecinde de normal polikliniklerde bir hizmet azalması olduğu için biz e, maalesef çalışamadık pandemi sürecinde.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Ama onun haricinde e, tekrar Haziran ayı itibariyle tekrar sintigrafi çekimlerine başladık.
Hı hı.
E, şu anda da yine tekrar e, kendi özel hastalarımızda, devletten de gelen hastalarda e, tüm kurallara riayet ederek, dezenfeksiyon kurallarına dikkat ederek çalışıyoruz.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Çalışıyoruz.
Yani hastalarımız gayet memnun bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle, hem radyasyon alanı olduğu için hem de bu enfeksiyon riski açısından biz zaten sadece hastaları bölüme kabul ediyoruz.
Evet.
Tüm işlemleri işte kalp için özellikle söyleyebilirim.
Her şey. Hı hı.
iki üç saat boyunca hastalar bizim bölümümüzde istirahat ediyorlar. Yakınları dışarıya gönderiyoruz.
Görmüyorlar.
Zaten o açıdan risk oluşturacak bir durum yok.
Evet.
Zaten çocuklar, hamileler ve diğer yakınları kesinlikle bölüme kabul etmiyoruz şu an için.
Hı hı. Siz kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Yani şöyle, radyasyon açısından aslında o e, yani soru bize sorulabiliyor.
<laughs> Riskli gruptasınız değil mi?
Ben iki bin onda e, nükleer tıp asistanla başlamıştım.
Hı hı.
on yıldır nükleer tıp bölümünde aktif olarak çalışıyoruz.
Hı hı. Çalışıyorsunuz.
Yani genel olarak korumak için bir yöntem yok ama radyasyondan genel korunma yöntemi belli bir mesafeyi korumak ve hastayla kısa sürede işimizi halletmek.
Hı hı.
Yani doktor olarak da teknik personel olarak da işimizi hızlı bir şekilde, doğru bir şekilde ve belli bir mesafeyi zaten biz radyasyon açısından da korumayı dikkat ediyoruz.
Hı hı. Evet. Yapmak. Değil mi? Yelekleriniz herhalde böyle koruyucu şeyler.
Yani kurşun önlüklerimiz var.
Değil mi?
Şu an için biz her gün kendi bölümümüzde sıcak oda dediğimiz bölümde radyoaktif ilaçları tekniker arkadaşımız hazırlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten o sırada kurşun yelek, gerekli ekipmanlarını giyerek hazırlıyor.
Giyiliyor. Hı hı.
Gün içerisinde verdiğimiz radyoaktif dozlar düşük dozlar ama yine de hastalar hareketli olduğu için onlarla belli bir mesafeyi korumaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Korunuyorlar. Hı hı.
Dozimetrelerimiz var. Dozimetreler iki ayda bir ölçümlerimiz yapılıyor. Onlar da e, sınırı genelde aşmıyor ama e, aşma durumu olursa da onunla ilgili uyarılarımızı yapıyoruz.
Hı hı. Yapıyor.
E, Dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani boyun bölgesini, tüm vücudu koruyan çeşitli ekipmanlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, Zaten altı ayda bir de e, belli kurallara göre tetkik ve tahlillerimizi yaptırıyoruz. Bu konuda da sağlık açısından kontrolde bulunuyoruz.
Evet, sağlık, evet. Doktor Bey her iki kısımda çok güzel kontrol ediyor. Hem sizlerin çalışma sağlığıyla hem de hastalarımızın sağlığıyla ilgili.
Evet.
Ara bilgi hocam soracağım. Şimdi cep telefonları kullanıyoruz, bilgisayarlarımız neredeyse bizimle yaşıyorlar. <laughs> Tabii onlarda da radyoaktif madde değil mi yayılıyor?
Evet. Yani şöyle, radyasyon yayıyor aslında cep telefonlarda, bilgisayarlarda.
Hı hı. Mesela şurayı kalbe koymak ya da götürmek, yakınlaştırmak zararlı mıdır?
Aslında tabii vücuda, yani şimdi cebimizde taşırken de belli bir radyasyon oluyor.
Evet. Değil mi?
Cebimizde taşırken de.
Daha zararlı mıdır yoksa farkı var mı?
E tabii yani şöyle, radyasyon biraz önce de söylediğim gibi e, süre ve mesafe radyasyonda önemli olan şey.
Değil mi?
Yani size ne kadar yakın olursa ve ne kadar uzun süre radyasyona maruz kalırsanız o vücut için elbette e, olumsuz etkileri olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani doğal radyasyon da vardır ortamda. Yani dışarıya çıktığımızda güneşten gelen bir radyasyon bile var.
Değil mi? Evet. Evet.
Ama şöyle ben e, yani dediğim gibi tüm şeylerde ölçülü belki olmak gerekir. Yani çok fazla da tedirgin olmak da doğru bir şey değil.
Evet. Dikkat ederek.
Yani bizdeki tetkiklerde de sonuçta düşük doz bir radyasyon veriyoruz. Çok tedirgin olacağımız bir durum yok.
Hı hı.
Zaten vücuttan belli bir süre içerisinde de tamamen atılıyor. Ama bu sonuçta belli bir endikasyonla, belli bir amaçla yapıldığı için bunun yararı daha fazla olduğu için.
Evet. Evet. Tabii ki teşhis de değil mi? Ee, ne kadar önemli bir şey.
Evet.
Belki ameliyatla açılması gereken ve görülmesi gereken bir durumu siz on beş dakikada halledebiliyorsunuz.
Evet. Evet, bazen de şöyle gereksiz işlemleri de engel. Yani bazen e, sintigrafi, kalp sintigrafisi sonucumuz normal çıkarsa belki gereksiz yere anjiyo işlemine girmesine gerek kalmıyor hastaların.
Engellemiş oluyor. Hı hı. Evet, evet.
Yani bu açıdan da evet, önemli avantaj sunuyor.
Önemli. Çok önemli.
Ee, çok önemli bir hastalık hocam tiroid, günümüzün gerçekten e, çocuklarda da görülüyor.
Evet.
E, sintigrafi tiroidi belirlemekte ne kadar önemli?
Şöyle tiroid hastalıklarında da e, genelde hipertiroidi dediğimiz tiroid bezinin çok çalıştığı durumlarda e, ayırıcı tanı amacıyla e, tiroid sintigrafisi istenebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dahiliye doktorundan veya endokrin bölümünden bize istekler geliyor.
Hı hı.
Tiroid hızlıca yapılıp sonuç verdiğimiz bir tetkik.
Hı hı.
Yani hasta geliyor, yine damar yolundan düşük doz bir e, radyoaktivite verip bir yarım saat içerisinde çekimi yapıp sonucunu verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Verebiliyoruz.
Yani hipertiroid dediğimiz vakalarda yardımcı oluyor.
Hı hı.
Ayrıca tiroidde nodüller tespit edilebiliyor.
Hı hı.
Ultrasonda e, nodüller tespit edildiği zaman bunların sıcak nodül mü, soğuk nodül mü bu değerlendirme için de tiroidde kullanılabiliyor.
Hı hı. Hı.
Yani toplumda dediğiniz gibi aslında tiroid hastalıkları çok yaygın.
Çok.
Yani belki insanlarımız çok farkında olmadan da yaşıyorlar.
Evet.
Ama tiroid hastalıkları çok ölümcül risk taşıyan hastalıklar değil ama kontrol altında tutulması gereken, bazen metabolizmayı çok ciddi etkileyen hastalıklar.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü çok çalıştığında da az çalıştığında vücudu çok e, ciddi problemlere neden olabiliyor.
Evet. Problem.
Onda da nodüllerin soğuk nodül olduğu zaman e, tümör riski oluşabiliyor.
Hı hı.
Yani biyopsi gerekir mi, gerekmez mi?
Hı hı.
Bu konuda biz fikir verebiliyoruz. Yani bizim e, sonucumuza göre nodüllerin değerlendirmesine göre de doktoru biyopsiye veya hastamızı ameliyata yönlendirebiliyor.
Hı. Evet. Evet. Yönlendirilebiliyor. Evet, aslında ne kadar kıymetli.
Evet.
Ee, o anda her şey ortaya çıkıyor. Hani onkoloji bir durum ya da yani kanser mi değil mi?
Evet. Evet. Yine de ek bir bilgi, yani tamamlayıcı bir bilgi veriyoruz.
Evet. Evet.
Ona göre gönderebiliyoruz.
Evet. Ee, Fatih Bey çok güzel bilgiler verdi. Bizim e, kafamızdaki o nükleer tıpla radyoloji bölümünün e, netleşmesini sağladı.
Evet.
Gerçekten e, sintigrafinin önemini anladık. E, Aktif Hastanesi'nde tek Yalova bölgede aslında tek e, olduğunu da e, söylemiş olduk.
Evet.
Hocam her doktorumuza e, sohbetimizin sonuna doğru şöyle bir soru soruyorum. E, sağlıklı yaşamak için e, üç şey önerirseniz ilk üç sırada ne yer alır sizce?
Yani dengeli beslenme diyeceğim.
Dengeli beslenme, dengeli uyku, evet doktor.
Dengeli uyku. Bir de uzak e, kalınacak şeyler arasında sigaradan uzak kalmayı söylüyorum.
Aa, evet, çok önemli.
Yani şöyle radyasyondan korkan hastalara da öncelikle söylediğim şey e, sigara radyasyondan daha zararlı diyorum.
Ay.
Eğer ondan korkmuyorsanız bundan hiç korkmanıza gerek yok diyorum.
Evet, çok önemli. Ee, iki gün önce kulak burun boğaz doktorumuzla Ertuğrul Bey de aynı şeyi söyledi. Üçüncü şey olarak o da sigarayı söyledi. Ee, kalp doktorumuz da aynı şeyi söyledi. Göğüs hastalıkları doktorumuz, yani sigara aslında e, tümden yok olması gereken bir e, süreç.
Evet. Yani birçok birçok hastalığın nedeni yani
Tetikleyen, hele Covid on dokuzda değil mi kaç kat arttırabiliyor riski.
evet yani maalesef işte E, sigara toplumda hala çok yaygın.
Hı hı.
Yani hiç kullanmayan birisi olarak da ben <laughs> sigarayı kötülemeye devam ediyorum.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet, gerçekten öyle. Ben bir sunum izlemiştim. Ben de içmiyorum ama e, o sunumda işte şu şu maddeleri, kırk tane madde sıralamışlardı.
Evet.
İşte içinde fare zehrinden her şey, kömüre kadar her şey var.
Evet.
E, bunları yer misiniz? Tabii ki yemeyiz ama sigarayla bunları alıyorsunuz demişti e, sunumda.
Birçok zehirli madde var.
Evet, e, ne kadar etkili oluyor bilmiyorum. Bir de uykudan bahsettiniz.
Evet.
Uyku da çok önemli değil mi?
Evet.
Bütün vücudun dinlenmesini sağlayan bir süreç ve dengeli beslenme.
Evet. Yani çocuklar için de öyle, yetişkinler için de öyle, hepimiz için.
Hepimiz için de öyle. Evet.
Bazen biz de e, dikkat etmeyebiliyoruz.
Evet, evet.
Doktorlarda da maalesef.
Mesleki olarak biraz da tabii e, gece gündüz e, çar, evet, evet.
Evet. Çalışma şartları maalesef zorlayabiliyor. Pandemide biz belki e, çok aktif olarak çalışamadık ama sağlık personeli gerçekten özveriyle çalıştı.
Çok, çok.
Yani doktoruydu, hemşiresiydi, tüm sağlık personelimiz.
Evet, gerçekten.
Yani kendi e, evet canını içe sayarak bazı kayıplarımız da oldu maalesef.
Buradan teşekkür ediyoruz. Gerçekten öyle.
Allah rahmet eylesin.
Evet, evet. Ee, hem özel Yalova Hastanesi hem özel Aktif Hastanesi'nde ve tüm Türkiye'deki bütün sağlık çalışanlara buradan tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi ki varlar. İyi ki varsınız.
Şu an çalışmaya devam ediyorlar zaten.
Evet, evet.
Kolaylık diliyoruz.
Evet, gerçekten öyle. Ee, Covid on dokuzun teşhisinde de bu özellikle hani akciğerlerin buzlu görüntüsünün çok önemli bir teşhis e, olduğunu söylediler.
Hı hı.
Hatta Türkiye'deki görüntüleme e, sisteminin gelişmiş olduğu için biz çok daha hızlı bir şekilde tanı yaptık ve ölüm oranlarının bu anlamda azaldığını da ilettiler.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne dersiniz?
Yani şöyle, bizim sağlık personelimizde özellikle tabii doktorlar açısından da yani gelişmiş bir e, hekim kadromuz genel itibariyle, yani tüm e, Türkiye'de birçok yerde tanı ve tedavi açısından iyi durumdayız.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani yoğun çalışmaya belki alışkın bir e, hekim grubu olduğu için de yani belki Avrupa'da, Amerika'da belki daha iyi standartlarda yaşanıyor ama biz yoğun çalışmaya alıştığımız için belki bu şeyin üstesinden geldik.
Çok. <laughs> Alışığız. Evet.
Yani daha belki e, tam bitirme noktasına yaklaşamadık ama hala iyi bir şekilde çalışılıyor.
Evet. İnşallah olacak. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Fatih Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. E, vakit ayırdınız, geldiniz.
Evet.
E, üç önemli sağlıkla ilgili bilgi de çok önemliydi. Uyku, dengeli beslenme ve sigaradan uzak durmak.
Evet.
Sintigrafinin önemini gerçekten sizlerle birlikte çok daha iyi anladık.
Evet.
Özel Aktif Hastanesi'nde bölgede tek sintigrafi merkezimiz ve başında da Fatih Hocam var.
Evet.
Rahatlıkla, güvenli bir şekilde sintigrafiniz çekilmesi gerekiyorsa kendisine gidebilirsiniz.
Yani danışmak için e, hastalarımız, yakınları e, kendileri de başvurabilirler veya telefonlarımız e, mevcut.
Danışmak için de gelebilirler değil mi hocam? Hı hı.
E, dahi, evet.
Evet, Aktif Hastanesi'ni arayabilir, randevu alabilirler değil mi?
Evet, dahili olarak arayıp bilgilendirmeyi de yapabiliriz. E, randevu da telefonla yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, zaten raporlamada da biz e, günübirlik hastalarımıza yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Veriyorsun.
Yani hastalarımız memnun
Evet.
Evet, çok çok.
olarak ayrılıyorlar.
İnanın Bursa'dan da çok gelen var. Ben biliyorum Gemlik bölgesinden, Karamürsel çok.
Evet, Bursa, İzmit e, ilçelerinden de zaten gelen hastalarımız oluyor.
Evet.
Gelmeye de devam ediyorlar.
Evet, evet. Tabii ki sağlık olsun ama e, sağlığımız bozulma sürecindeyse de iyi ki varsınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Bizleri dinlediğiniz için sevgili seyirciler size de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki konuğumuzla buluşmak üzere. Sağlıkla kalın.